Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kimsede maske yoktu. Kutlamanın ardından halaya durdular, eğlene eğlene koronanın gücüne güç kattılar.
Adam ya diyor bir de ya. Vallahi yerin dibi, yemin ediyorum yerin dibine girdim ya. Vallahi yerin.
Bir de bir de böyle Haberlerin böyle toplu haberlerin hepsi Kemal'le
ya çok rahat davranmışız. Ben de patlıyor ya bu. O da ayrı bir olay.
Var bu arada öyle artı on sekiz oyunlar da var ha.
Vallahi
böyle bayağı dokunuyorsun, mokunuyorsun.
Hadi
ha, memeye bir vuruyorsun sallanıyor falan.
Nerede onları versene.
Ya bir de nasıl gülüyor bak bak. Gülüşe bak gülüşe.
Sallanıyor falan.
Nerede onları versene.
Bir de bunu nasıl çekiyorlar biliyor musun? Bir de bunu sürekli şöyle tipler çekiyor bak. Bak şimdi güzelim ben sana söyleyeyim. Neden öyle biliyor musun? <laughs> Bilir misiniz onları? Bilir misiniz o çocukları? Öyle çocuklar var.
Adam geliyor adam.
Kaleci bizim sağlam ya.
Sağlam sağlam. Ya.
Nazar değdirdiniz.
Maşallah dedin, patates ettin.
Adam ya geldi adam.
Adam ya.
Ya bak sayın izleyici. Şu kaç hafta önceki videoda demişim ki yüzde elli yedi nokta üçte dedim. Gelin dedim niye abone olmuyorsun dedim. Nasıl bu abone nasıl düşebilir? Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya sıfır nokta sıfır bir megabaytınızı almıyor bu tuş ya. Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun.
Köyümüzün muhtarı şöyle işlemler yapıyor. yirmi sekiz sayısını yediye bölüyor. sekizin içerisinde yedi bir defa. bir kere yedi yedi çıkardık bir. ikiyi aşağı indiriyoruz. yirmi bir içerisinde yedi üç defa. üç kere yedi yirmi bir çıkardık sıfır sıfır. Köyün muhtarı bu bölme işlemi sonucunda her haneye on üç tane yardım paketi gönderileceğine karar veriyor.
Online eğitimde muhtar olmuşum.
Başkasına kontrol ettirme ihtiyacı hissediyor. Torunum diyor bu işlem doğru mu? Dedeciğim yedi ile on üçü çarptığın zaman eğer yirmi sekiz yapıyorsa yaptığın işlem doğrudur. Bölmenin sağlaması böyle. Torunu işlem yapmaya koyuluyor. yedi ile on üçü çarpıyor. Şöyle çarpıyor. yedi kere üç yirmi bir. yedi kere bir yedi. Topluyor bunları yirmi sekiz. Diyor ki yirmi sekiz cevabını buluyor. Dedeciğim diyor doğru yaptınız.
Öf! <laughs> Dededen toruna nesil herhalde.
Köy heyetine gidiyorlar. Böyle bir işlem yaptık. Acaba doğru mu yaptık? Köy heyeti de diyor ki muhtar sen her aileye kaç paket vereceksin? on üç paket. Kaç aile var? yedi aile var. Demek ki yedi tane on üçü toplarsak yirmi sekiz yapmalı.
Ay.
Evet, bunları topluyor şimdi köy heyeti.
Allah heyet ne çıkacak
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Evet, köy heyeti bu toplama işlemini yapıyor ve
Ne oluyor lan? Yer sallanıyor lan. Aman lan ne oluyor lan? Allah'ın sana yardım etsin lan. Yavur çocuklar yeni yaptım o evi.
Tuğkan Bey.
Efendim.
Yam mısınız? Ne oluyor? Ee, neyle uğraşıyorsunuz acaba? Bayağı popülersiniz sanırım. Ben sizi tanımıyorum da tanımak istiyorum.
Ben şeyim, influencer'ım. Influencer.
Ya, Ya.
Tuğkan Bey. Tuğkan Bey. Suzi, Suzi benim karım da galiba sizden hoşlanıyor.
<laughs> Arkadaşlar muhabbetinize doyum olmaz. Öpüyorum sizi, görüşürüz.
Ya.
Anam.
Son kısmı beni de açtı.
Son kısmı biraz garip oldu çünkü ben oradan kaçayım dedim.
Evet.
Eller kollar şu. Bu fit bir vücut bu ya Ali'cim.
Bu mu fit bir vücut?
B G S'de rakun koyuklar.
Ali.
Özür dilerim abi. Yani, ee, gerçekten yani demek istediğim o değil de arkadaşımı kilo verme...
Bence ceza olarak bir Yogali türküsünü hak ediyor abi.
Abi remixini yapmışsın zaten.
Ay yapma. Yapma annem. Allah senin ödüm koptu.
Nasıl tanımlıyordun? Tuğkan abi diye biri vardı. Senin için ne ifade ediyordu bu adam?
Abi yalan söyleyeyim, hiçbir şey ifade etmiyordu. <laughs> Yani arada bir bilgisayarda konuştuğum bir sestin abi. <laughs> Başka hiçbir şey değil.
Banlasanıza çocuğu. Demek ki hiçbir şey ifade etmiyordu.
Oğlum ne oluyor?
Hey.
En arka Ferit.
Oğlum Başka
Başka.
Samatta ya.
Samatta.
Ya bu ne oğlum?
Sen çık, ayrıldın mı? Ananı, pardon dur bir dakika pardon. <laughs> Şey ayrıldın mı e, şeyin oradan? Bizim siteden? Yoldasın tamam neyse.
Ya yayınlarda ne zaman yaptığımı o kadar. Yayın hayatımda.
Biz çok güzel ders çıkartıyoruz. Biz kendi limitimizi kendi...
Çocuk da fena.
Çok güzel ders çıkartıyoruz. Biz
Gelecek vaat edenler tam liste amına koyayım. <laughs> Muti'ye bak Muti'ye.
O kim kanka?
Cirox niye
Ben uyuyorum burada.
Cirox niye evi yanmış gibi oturuyor?
<laughs> Emre peki hayattan vermiş. Burada ne konuşuyorduk acaba ya? Efe falan kitlenmiş. Uhud Savaşı tepeden kaçanlar tam liste. <laughs>
Yat oğlum.
Aa, gözleri kırmızı oldu.
Kırmızı olmuş.
Kanka. Kanka! Kanka! Yok!
Rauf abi.
Yok! Dur, nereye götürüyor?
Orospu karısını götürüyor.
Yok!
Karısı yaptı, nereye götürüyor?
Kanka geliyoruz, geliyoruz. Dur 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 kanka. Rauf'u kaldırın, Rauf'u kaldırın. Tamam, gözler,
Gözler,
Arkadaşlar yardım edin ne olur. Arkadaşlar tamam, ağlama, ağlama abi, geldik tamam.
Rauf abi Eğit, eğit kit lazım. Eğit kit.
O zaman bir dakika. Baksana şu an görüyor musun ben Osman?
Neredesin lan? Neredesin lan?
Şu an beni göremiyor olman lazım.
Neredesin? Burada mısın ki sen?
Ben buradayım oğlum, manyak mısın lan?
Ona. Yok oldun lan be.
Tekel stili.
Benim Tekel güzel güzel.
taktik güzel.
Afiyet bal şeker olsun abla.
Bir fırt çek bakalım.
Protein abla.
Götür götür götür.
Bir dakika. Nasıl bir teknik o?
Tamam şimdi onu böyle burun hizanda şöyle bir salla, böyle bir çevir, bir kokusu yayılsın onun. Çevir çevir çevir, bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Oo, üfle için üfle, bur- burun hizasındaki üfle içine. <laughs> Üfle. Tamam. Şimdi ondan böyle bir...
Abi dur, ölüyordum.
Ya kıyamam ya vallahi üzüldüm. İçsene bir yudum. Ya, dur bir dakika, dur, bekle tamam sakin. Derin nefes al. Yumurta yok orada, düşünme.
Abi.
Ya oğlum kıyamam ya, üzüldüm ya. Tamam tamam. Oğlum sen nasıl yemek yapıyorsun ya?
Böyle mi yapıyor acaba?
Hiç yoktu hesapta.
Ayrılık bizce.
Allah Allah.
Kadar görmek isterdim. Beyazlar seni
Beyazlar içinde seni öylece.